Elmalarım çürümeye başlamış. Ben de dedim ki şöyle bir değerlendireyim. Çürüyen elmalarınızı değerlendirebileceğiniz harika bir tarif. Hadi başlayalım. Bir yumurtamızı kırdık. Yarım su bardağı sıvı yağ ekledik. iki yemek kaşığı yoğurt koyduk. Yarım su bardağı toz şeker de ekledikten sonra üç buçuk dört su bardağı kadar da un ekliyoruz ve kabartma tozunu da ilave ediyoruz. Sonrasında hamurumuzu dinlendirmeye bırakıyoruz. Bu sırada çürüyen elmalarımızı ayıklıyoruz. Kabuklarını da bu şekilde soyuyoruz. Ve elmalarımızı rendelemeye geçiyoruz. Rendeledikten sonra hop bir kaba alıyoruz. İçerisine bir buçuk yemek kaşığı kadar şeker ve arzunuza göre de tarçın ekleyip suyunu çekene kadar kaynatıyoruz. Ben bu şekli çok çok zor veriyorum ama kesme aparatıyla yaptığımı her zaman daha kolay yapıyorum. Bu şekli yapabilen var mı gerçekten? Sıvı yağ ile yapınca